Bu kutunun en güzel arabalarından biri Nissan Skyline G T R otuz üç, G T R R otuz üç H K S detaylı, dekalli daha doğrusu. Evet arkadaşlar, yeni koli geldiği haberini aldık. Tam teşekküllü kameramanız Cevat Kelle ile beraber devam ediyoruz. Buyurun. Hadi girelim. Selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aleykümselam efendim, sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Abi bir koli geldi demiştiniz ama onu bir alabilir miyim?
Evet. Yeni geldi, evet.
Şöyle yeni ürünlerimiz. Oo, Malezya'dan gelmiş. Hiç açılmamış. Arkada kendimize bir yer bulalım. Evet arkadaşlar, kolimizi açıyoruz. Görüldüğü üzere koli hiç daha önceden açılmamış. S T H çıkma ihtimali var. Zaten tamamen heyecan için alınmış bir koli. Buradaki bütün arabalar bende mevcut. Yani beğendiklerim mevcut. O şekilde söyleyeyim. Evet. Hadi hayırlısı bakalım. Şimdi tek tek tanıtacağız. Bu neymiş? Niye yandırıyor bu? King Kuda diye bir model. Bizimle değilsin. Tesla Cyberquad C kolisinde gelenin bir değişik rengi. Olabilir. Datsun iki yüz kırk Z pembe olanı. Güzel. Blitz Speeder diye bir model. Tamamen fantastik. Hiçbir işe yaramaz. Gördüğünüz yerde almayın. Mod Mill. O da işte böyle fantastik modellerden biri. Daha önceden de çok kez gelen Porsche dokuz yüz dört Carrera G T S'in siyah rengi. Bir kenarda dursun. Oo, evet. Roxy'nin teyze kızı Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S. Gayet güzel. Gayet güzel. Bunlar hepsi modifiye edilecek. Custom yapılacak. Artık adına ne derseniz. Model gayet güzel. Farları, e, yan aynaları var. Farları sert plastikten. Önde dekaller var. Ufacık da olsa Porsche amblemi var. Metalden bir spoileri var. Üstünde Porsche yazıyor. Yani ben bunu beğeniyorum. Çok güzel bir araba. Bu da bizimle. Şu Porsche'u da ufaktan inceleyelim.
Biliyorsunuz bende ayna hastalığı var. Bu arabanın bu tarafında bakın tek bir ayna mevcut. Evet, bunu alsam mı almasam mı diyordum. Bu araba artık bizle beraber gelecek. altmış üç numaralı sade güzel bir araba. Jantlar bir işe yaramaz. Arka taraf detaysız. Egzoz detayı var. Yani güzel. Şu ayna detayından dolayı bu arabayı alacağım. Premium'da gelen Mazda yedi yüz seksen yedi B'nin bu sefer regular olan kısmı. Jantlar farklı. Mazda yazıyor. Spoiler'i metal, üstünde Mazda yazıyor. Yani ön farlar görüyorsunuz. Cam diyecektim de değil, boyaymış. Ama yine de güzel yani içindeki iki tane farına kadar detayını yapmışlar. Güzel. Değişik bir arabamız var. Yine yarış arabası, Mazda'ya benzeyen bir araba. Peugeot dokuz çarpı sekiz. dokuz çarpı sekizin ne olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa bir aydınlatsın. Hypercar, Hyper Voiture. Bugatti E B yüz on. Güzel araba. Bakalım. <laughs> Ha, Shark Bite. <laughs> Bunu görünce, e, aklıma bir YouTuber geldi. Ama o ismi söylemeyeceğim. Dava mava açar şimdi. Kendisiyle uğraşırız. <laughs> Buradan kendisine selam olsun. Tabii ki izlemeyecek ama olsun, ben yine de selamımı vereyim. Çılgın köpek balığı. Bu T H model. Görüldüğü üzere. Custom Kia E V altı. Güzel bir anima resmiyle beraber geliyor. Yan aynalar var. Ön detay diye bir şey yok. Arka detay diye bir şey yok. Yani bizimle değil. Pontiac Firebird. Önde güzel bir kartal dekali var. Arka boş. Her tarafı boş. Jantlar biri büyük biri küçük. Alt detay yok. Kasa çok güzel ama bilemedim bu. Oo. B R Z Subaru yalnız gerçekten çok kötü. Şu detaylara bakarsanız. Acaba bu error mu bilemedim ki. Yani arka detay yok. Hiçbir şey yok. Sadece Subaru B R Z. Kasa güzel. Mustang Dark Horse. Yani bundan önce bir mavisi vardı bunun. Onda arka detay da vardı. Bunda arka detay yok. Hayal kırıklığı oldu.
Diğer türlü full detay ama arka detayları olmadığı için biraz hayal kırıklığı yarattı işin açığı. Lotus Cortina, eski model bir Lotus. Bakın burada konsul yazısı burada da var. Numarası var. Güzel, güzel bir araba. Yani jantlar zamanın jantı, yine de güzel değil. Long Block, sen hiç gelme. Ford Model A Custom Personalized otuz bir, eski model bir Ford. Herhalde otuz bir model. Sanki askeriyede kullanılan araçlar gibi. Değişik bir araç. Chevy Blazer Custom yetmiş beş model. Aynaları yok. Altı parlak. Arka stopları yalandan da olsa yapmışlar. iki bin on üç S R T Dodge Viper. Yani P kolisindeki Dodge Viper kadar güzel değil. Beğenmedim. Aerodynamic diye bir araba. Fantastik. Custom Kia E V altı. G T C. Bu da bir fantastik araba. Monster Dairy Delivery da böyle aslında yok, ağır da bir şey değilmiş. Süt kamyonu. Ön detaylar yok, arka detaylar yok. Öyle saçma sapan bir araba. Honda V F R yedi yüz elli R. Ön farlar sert plastikten, üstle beraber tek yan tutamaçlar var. Şurada küçük bir Honda logosu var. Burada Honda yazıyor. Yani bence bu güzel. Arkaya da bir küçücük kırmızı stop dokundursalardı gayet iyi olurmuş. altmış altı Buick Riviera. Yani siyahla beraber acayip asil durmuş. Yalnız işte ne önde bir detay var, ne ayna var. Bir tane şuraya kapı kolu koymuşlar. Jantlar bir işe yaramaz. Yani şu arabaya birazcık detay yapsalar efsane. Ama yapmamışlar. Fantastik. <coughs> Klasik Stockcar diye bir araba. Fantastik. Twin Dorado. Ne ödüğü belirsiz bir araba.
Ford Mustang Dark Horse bin dokuz yüz altmış altı <laughs> Batbot demiş. bin dokuz yüz altmış altıdaki filmden alınma herhalde. Robin'le Batman var. Yo, altmış altıda Robin var mıydı bilmiyorum. Altında yürümek için ufak tekerleri var. Yani standart dışı, her zaman gelmeyen bir şey. Alınabilir. Drift Ender güle güle. Drift Ender güle güle. Darking Wagon güle güle. Jaguar M K bir daha önce de değişik renkleri gelmişti. Kısmı bitirdik. İkinci otuz altıya geçiyoruz. Bu da bir fantastik araba. <laughs> Servet, bundan bir tane alalım sana. Belki işe yarar.
Evet.
<laughs> Şu arabayı niye yaptığını hep merak etmişimdir. Ha, bu arada bu açılıp kapanıyor ha. Klozet. Bak.
Hmm.
Oynuyor yani.
Bilmiyorum ya.
Fantastik. Bundan biraz evvel inceledik. Porsche dokuz yüz dört Carrera. Güzel bir rally arabası. Ford Escort. Yalnız aynası yok. Ön detayı yok.
Hmm, hiçbir şey yok.
Arka detayı yok. Yani bu kadar dekale boğup da şuraya iki farla stop atmamanın manası ne bilmiyorum. Pagani Utopia güzel araba. Arka detay yok. Big Air Bel Air. Bu da fantastik bir Chevy Bel Air uyarlaması. doksan dokuz Ford F yüz elli. Daha önceden de aynı dekalle geldiler. Rengini beğenmedim. Stoplar da yok. Lotus Cortina, bunu inceledik. Cadillac Project G T B Hypercar. Yani
Hypercar'lar iyi değil ya.
ben de beğenmedim. Hiçbir detay yok. Yani ne diye yaparlar anlamadım. Koenigsegg Jesko. Ön detaylar var. Arka detaylar yok. Güzel bir rüzgarlığı var. Rengi güzel. K-Swap. Yani diyecek laf bulamıyorum. Long block. Alo. <laughs>
Bakayım ona.
Telefon araba. Bundan bir tane vardı bizde. Güzel yani, değişik bir şey. Çocuklar açısından sevilebilecek bir araba.
Evet evet.
Pixel Shaker. İşte yeni nesil oyun var ya, onun arabası. Slide Kick, Mod Mill, hiçbiri bir Subaru B R Z. Twin Door abi. Dodge S R T Viper. Aa, işte geldi.
Bu kutunun en güzel arabalarından biri. Nissan Skyline G T R otuz üç, G T R R otuz üç H K S detaylı. Dekalli daha doğrusu. Arka detay yok. Bir de arka detay olsa ve aynası olsa çok güzel bir araba olacak. Ama işte bu kadar. Bu ilk Riviera bakmıştık. Ford'a baktık. Evet, Ferrari üç yüz altmış beş G T B dört. Yani daha önceden de inceledik bu arabayı. Güzel bir araba. Ama hiçbir Ferrari'de tabii ki arka detay yok. Ferrari'nin yerinde olsaydım ben Hot Wheels'a detaysız araba yapma yasağı getirdim ama işte yine de aynaları var küçücük de olsa. Evet. Bence bu kutunun açık ara en güzel arabası bu. Gri Mercedes-Benz beş yüz E. Efsane araba. Bütün detaylara sahip. Aerodynamic, King Kuda, Peugeot dokuz çarpı sekiz Hypercar. Bugatti güzel. Bunun ikincisini de alalım. Ve ah. Bu kutunun S T H'ı bu. Bulamadık. Keşke çıksaydı. Yapacak bir şey yok. Zaten elime alır almaz parlak olmayınca bildim ama yine de bir ümit baktım. Tabii ki S T H değil. Neyse alalım yanımıza. Aa, Lane Lowrider. Fena değil. Tesla Cyberquad'ın diğer rengi bakmıştık. Rapid Pulse. En son bu koli inceledikten sonra yapılabilecek tek yere bizi götürecek arabamızda <laughs> gördük.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir incelememizin daha sonuna geldik. Takipte kalıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Teşekkür ederim.